Demek 50.000 TL için buradasın ha? Mariana'nın 50.000 TL için neler yaptığını biliyor musun?
Bence bugün Funda Hanım hiç yemeklerini savunmasın. Çünkü yemeklerini savunulacak hiçbir tarafı yok.
Gürbüzcüğüm, Meryem Hanım bugün aşırı sinirlenecek. Oo, bu arada kekim harika. Gürbüz, görüyor musun? Gördüğün üzere bak, bu aslında bir ana yemek Gürbüz. Herkes bunu ana yemek olarak sofralarında ikram ediyor. Panik oldum çünkü zaman çok çabuk akıyor burada. Vaktim kalmadı. Daha pirinç topkapımı atmadım. O yüzden çok stres yapıyorum şu an. Keşke milföy kullansaydım da yani şu işe kalkışmasaydım gerçekten.
Şunu getirmiş hala konuşuyor. Hiçbir şey diyemiyorum. Yani bu kıyma böyle pişmez. İlk defa mı kıyma pişiriyorsunuz?
Bu şekilde olmaz arkadaşlar.
Daha değişik sebzeler beklerdim.
Bakar mısınız? Dün hani benimkine çok ufak rendelenmişti. Bakar mısınız?
Ben sizin salatanızı bile yemedim. Farkındasınız değil mi?
Yiyemediniz mi?
Hayır. Bir tek çorbanızı ve firik pilavını beğendim.
Keşke ben de bir şey beğeneydim bugün masanızda. Zuhal Hanım ben beğenemedim.
Aa, beğenseydiniz şaşırırdım zaten.
Sadece muzu beğendim.
Sadece muzu beğendin.
Meryem Hanım, siz gerçek misiniz?
Arkadaşlar böyle olmaz ya. Gerçekten ben terk ediyorum.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.